Sinema aşığı bir aktör. Murat Han bizimle.
Benim çocuğuma kimsenin sahip çıkmasına gerek yok.
Gerek varmış ki buradaydı.
Tarzan filmini seyrettikten sonra bir gün balkondan atmışın kendini.
Evet. Eve ilk televizyon alınmıştı, siyah beyaz. Ben de böyle ya bu adamlar bunun arkasına nasıl girmiş, çok küçüktüm. Evde kimse yokken televizyonun arkasını açıp televizyonu bir güzel bozdum.
<laughs> Açtı. Amerika'ya gittin, okudun ve aynı zamanda orada aktörlük de yaptın.
Evet, o setlerin nasıl çalıştığını gördüm. Her şey o kadar disiplinli ki.
Günaha belendin Meryem. Namusumuzu kirlettin. Şimdi at kendini aşağıya.
Sen o filmdeki rolünle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanıyorsun Antalya'da.
Evet. Evet, evet. O şans denilen şey fırsat artı hazırlık eşittir şans.
Onları da aradan çıkarırız.
Oynadığınız karakter dedi, çok kötü bir karakter dedi. İçinize sindirebiliyor musunuz? Nasıl oynuyorsunuz bunu? Bunu izleyebilmeniz için benim onu oynamam gerekiyor. Biz bir iş yapıyoruz. Bu işte bunu oynayacak birisi gerekiyor.